Merhaba arkadaşlar, ben Hileci X'ten Erencan. Bugün sizlere Kitchen Scramble oyununda hızlı yemek yapma, para ve altın e, kalp hilesi göstereceğim arkadaşlar. Para dedim yani altın ve kalp ve hızlı yemek hilesini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seksen dokuz bin coins'im var. Arkadaşlar bu hileyi yapmak için gerekli programımız budur arkadaşlar. otuz iki bit ve birisi altmış dört vardır. Ben size bunların indirme linkini atacağım. Benimki altmış dört bit olduğu için bunu indirdim. Bu arada arkadaşlar e, hile Cheat Engine olmadan çalışmaz. Bunu belirteyim. Programımızı açalım arkadaşlar. Ee, ben Mozilla Firefox aracısından yaptığım için Firefox'u seçip select diyorum. Seçildi arkadaşlar. Sonra örnek bir tanesine tıklayıp enable all diyoruz. Kendisi enable diyor. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi bir bölüme girelim örnek. Hatta kolay bir bölüme girelim. Şöyle beş olsun. Play diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar para bayağı bir veriyor. Kalbimiz de fullendi ve üç yıldız aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seksen dokuz binlerde param vardı ve yüz dört bin oldu. Arkadaşlar hilemiz bu kadardır. Hilemiz başarıyla çalışıyordur. Hileci X'ten ayrılmayın. İyi günler.